Şey yapmak gibi olmasın chat. Ee, hava yapmak gibi olmasın. Ee, dün Hakkı'nın yayını vardı. Hakkı yayınını kapattıktan sonra bir daha oynadık. Bir daha oynadık. Üstüne iki bin daha aldım. Ayıptır söylemesi. <laughs> Bak gene sinirlendim. Başıma gelse var ya çok net. Kendimi hiç tutamam. Kendimi hiç tutamam. Çok ağır şeyler söylerim. Bak gerçekten çok ağır şeyler söylerim. Kendimi tutamam. Sadece üç saniye başınıza şu olayın geldiğini hayal edin. üç saniye sadece. üç saniye. Hayır. Yok ki öyle bir şey. Aa! Lan! Lan! Banana. Bakın ortada ölenler haklılardı. Hakkıydı evet. <laughs>
Mm-mm-mm-mm-mm. Yeah, it is. Dude, look, our team can't even make it. Okay. What? Huh? What? What? <gasps> Wait! <gasps> Wait, they're so fucking.
<gasps> Oh my god! <laughs> Yeah!
Bir şey söyleyeceğim abi, oyun oyun şey mi yaptı orada?
I don't.
What?
Bak oyun şey mi diyor acaba orada?
Even make it?
Bak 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 bak. Aa yok ya, yanlış geldi top ha.
What?
Yani biz geri onu yukarı atalım.
Huh?
Ay yazık, hepsi de inmiş.
What? What? <gasps> Wait! <gasps> Wait, they're so
Ay kıyamam, hepsi de inmiş ya.
<gasps> Oh my god! <laughs> Yeah! I don't like the thing caught me. I'm finna save that. <laughs>
Hayır, bu Fall Guys'taki garip playler işte. E abi. Güle güle. Hoşça kal. O benim başıma çok... Batu değil mi lan bu? Batu Bozkan o. Ninjalı Batu Bozkan. Yüzünden tanırım.
Wow, look at this bitch.
Hayır, o Batu Bozkan.
Get up! What is going on? What is going on?
Buraya nasıl taktırabiliyorlar acaba kendilerini?
Help! Oh! Oh my god! Oh my god!
Ne oldu? Bir dakika, görmedim.
My god!
Anlıyorum ya. Bunlar nasıl yaşanıyor? Drop mu? Bir saniye, çözüyorum hemen. Hemen çözüyorum. Bekleyin. Sakin. Yapıyorum, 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 yapıyorum. Şöyle yapalım o zaman. Geceye doğru düzelir. O zaman tekrar yükseltiriz. Şu an daha az girer diye tahmin ediyorum. Bence de edit bunlar abi. Yani orada görünmez bir yer mi var ya? Ya o kadar inanmıyorum ki. O kadar inanmıyorum ki. Bak bir şey, gerçekten asla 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 size inanmıyorum. İnanmıyorum. Bilgen hoş geldin. Yeni çıtırık pıtırık gopi tekmeğim hoş geldin. Asla inanmıyorum. İnanmıyorum ya. Mecbur muyum inanmaya? İnanmıyorum.
So many people. I think I want to be in front, but I want to be too far in front because I can get grabbed.
I'm first. I'm in that. I'm second, I mean.
Oh, stop grabbing me, man.
Oh, I thrown up in front.
Dickhead. Oh my. What the fuck?
Damn, how did you get, how did that happen, bro?
I don't know, bro.
How did you get next to me?
Bro, strats.
I, I got it. I got it. Oh my god.
Let's go, Taco.
How did you get next to me?
<laughs> I don't know.
Bop.
No!
Niye böyle bir şey yaptın ki? Neden?
Oh man.
I like how you said go far right every time and you got hit. <laughs> I, is this jelly bean serious?
Aa, alamayacak. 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 Biliyordum alamayacak. Alamadı. Alamazsın ki. Abi zor. <laughs> Öyle olmuyor. Öyle olmuyor. Keriz gibi bir oradan bir oradan bir oradan olmuyor. <laughs> Direkt, direkt sağ köşeden koşacaksın. Evet, şu anda gerçekten çok drop giriyor bu arada. Onu ben de fark ettim. Ne zamandır olmuyordu. Demek ki bugün gene öyle bir karar aldınız ha sevgili ee, Rezilsel. Ha? Hı? Demek ki bugün öyle bir karar aldınız ha. Ne diyeyim ki, biz de diyorduk ki bunlar nerede? Ya ben de diyordum ki bunlar nerede? Bu ay sanki Ağustos ayı sanki bir huzurlu geçecek gibi diyordum. Tabii ki de dediler ki hemen bu da bizi ne zamandır aramıyor. <laughs> Beni özlüyorlar. Tim the Tatman. Seni en iyi ben anlardım. Ta ki geçen günlere göre. Benim, benim artık winim var. Benim artık çok winim var. Evet. Hatta ben artık kendime Robocop şapkası bile aldım. Bugün gösteremem ama ilk oynadığımız gün görürsünüz chat. Seni artık ben anlayamam. Benim çok winim var çünkü.
No, no, there's no f***ing way Tim didn't claw.
You gotta be kidding me, dude. I fucking hate this game.
I'm I'm gonna be spectator you.
Hay Allah.
Oh no.
No, I fell.
Wait, the
oh!
What?
No, did I lose?
I'm
Can you guys grief? Can you guys grief?
No.
Yanlışlıkla tuşu açık bırakmışsın kral. Yanlışlıkla tuş açık kalmış kral. <laughs> Bu nasıl bir bug? Efendim bu arada e, Mayunus B K C hoş geldin. Sefalar getirdi. Ye çıtırık pıtırık kopik ekmeğim. Hoş geldin.
I'm not even gonna, I'm not even gonna risk it, bro. This,
Summit de mi kötülükler yapıyor insanlara?
Oh my Summit! Summit! You dirtbag! Bro!
Ay çok kötülük ya.
This guy wants me now,
Hiç yapamam bunu.
Took out that dude's whole family right there, bro. That was a mom, a son, and a dad, bro. They're playing time, family time. You just ruined the whole night, dude. Well, it doesn't matter. Get ready. Get some good clip action going because I'm about to win this right here, baby.
oh!
Check this out.
Bro, this is the worst.
Uh, I just ran into a unicorn that was standing completely still.
Çok iyi win gördüm.
Samet değil, Samet değil, Summit adamının. On numara win. Bak.
It doesn't matter. Get ready. Get some good clip action going because I'm about to win this right here, baby. Check this out.
I just
Yeet.
Bro, this is the worst.
ran into uh, I just ran into a unicorn that was standing completely still. Is that you?
Abi böyle win'e gitme, çok gittin çünkü.
I'm just gonna like make everyone angry.
Bu kostüm bana gelmedi. Ben full level oldum oysa ki.
Oh my god, Tom, what are you doing?
A little bit more, D K. Don't worry, I'll get rid of him.
One, one, oh.
All right, D K. It's been real. See you on the other side.
<laughs> Oh my god, Tom, are you on? Are you crazy?
Of!
<laughs> Oh my
Aa, hak edilmemiş. Hak edilmemiş. Hiç hak edilmemiş bir win. Arkadaşı tuttu da öyle win oldu, gördünüz mü? Bunun ne farkı var Spitek'ten, bunun ne farkı var hileden, bunun ne farkı var chat ha? Ne farkı var? Sayılır mı öyle olunca? Sayılır mı? Sayılmaz ya. Ya. Bekle bekle. <laughs> Bir şey okuyacağım. Bekle, size bir şey okuyacağım şimdi. Bir yorum. Naçizane. <clears throat> Naçizane bir izleyicimin yorumunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Heh. Hazırsanız. Pelin, o kadar beceriksizsin ki adamlar diğer oyuncuları tutuyor da zar zor alıyorsun. De abi utanma, ben bu oyunu beceremiyorum. En kötü oyunculardan birisin. Ha ama insanlık tarafından seviliyorsun. O ayrı bir mesele. İnsanlık tarafından sevilmek ve umarım bir gün hepinize nasip olur. <laughs>
god.
Ah. Açuva. Az öncekine çok sinirlerim bozuldu. Benim katman değiştirdiğim klip nerede Allah aşkına? Benim katman değiştirdiğim klibi bir bulsanıza. Yalvarıyorum sevgili modlarıma. Benim katman değiştirdiğim klibi bir getirir misiniz şuraya? Bir atın chat'e. Özelden at, özelden at katman değiştirdiğimi. Mehmet.
Allah'ım gerçekten çok sinirleniyorum ya Rabbim. Ha? Ne yapıyorsun? Gerçekten artık çok sinirleniyorum ama biliyor musunuz? Hadi be oradan hile bu. Buldunuz mu? Benim katman değiştirdiğimi. Akın o değil. Bu benim katman değiştirdiğim değil. Mehmet attın mı özelden katman? <laughs> Mehmet'in bulur atar birazdan. Biz bunu bitirene kadar Mehmet Bey bulmuş olur. Aa dur, birisi chat'e şey iki dakika durun camı kapatacağım demiş. Hadi kapat gel, bekliyorum. Gelince kapattım de. Kapattın mı? Tamam kapattım yazmış. Açıyorum bak. Ha? Ha? <laughs> İşte burada, işte burada. Abi o sen misin?
Tamam bıraktım sana bıraktım.
Tamam bak abi. Şimdi. Bak şimdi baba diyor ki ben bir kat aşağı ineyim diyor. Diyor ki ben bir kat aşağı ineyim. O sırada da Yüce Rabbim bunu bir dua olarak algılayıp sanıyor ki ben en aşağı inmek sanıyorum yani diyorum. Abi o sen misin?
Tamam bıraktım sana bıraktım.
Tamam abi.
Pembe birey benim.
Ay dur abi ben şuraya geçeyim. Orası sende kalsın burası.
Ay geri geldi bu kız.
Hı.
Tamam ben şuraya gidiyorum. Heh. Ay sıçan buraya da başka biri geldi.
Ben zaten bir alt kata ineceğim mecburen. Hatta bir alt kata da. Aa ne ya?
Oha, ne yapıyorsun?
Ne yapıyor? Ha oradan geçecek direkt. Tam olarak nerede duruyor? Lan kulaklığıma mı bir şey oldu? Yok kulaklığım olmamış.
Bu alırsa inanılmaz olur. Abi millete, millete bak şaka yapmıyorum. Katıksız birer mal geliyor <laughs> yani gerçekten bak. Katıksız yani adam beynini bir kenara koymuş, oyuna öyle girmiş. Millete onlar geliyor, bana da yemin ediyorum böyle şey yani kaslı, anladın mı? Sürekli olarak böyle ne bileyim sudoku falan çözen, zekası aşırı gelişmiş tipler geliyor herhalde bana da. Bilgen yüz bit göndermiş, çıldırıyorum ben seni daha önce neden takip etmedim ya demiş. Hoş geldin Bilgen, hoş geldin. Bizim karşımıza genelde arkadan zıplayarak önümüze geçerek <laughs> alıyorlar. Evet. Evde zıpladığım bir tane var işte. Evin içinde zıpladığım bir klibim var. Ben sinir krizi geçiriyorum. Ciddi anlamda sinir krizi geçiriyorum. Tek bir sebebi var o sinir krizinin. Tek bir sebebi ve tek bir olayı var o sinir krizinin. Çünkü ben atlıyorum. Ben tutuyorum. Ama öbür adama veriyor win'i. Pıt pıt gidecek değil mi? Tabi tabi. O kapıyı da aç. O da benim gibi katman değiştiriyor. Bu benim şansım işte. Bu kesinlikle benim şansım. Benim şansım da birebir bu, bu arkadaş gibi yani. Bu arkadaştan ne bir eksik var ne bir fazla var. Şu top oyunundaki <laughs> hileciler bunu mu diyorsun? <laughs> Ya hile... Bu arada ben şeyi hiç anlamıyorum ya. Ee, dün maç atarken... Aa bak işte bu klip, o da bu klip fanana banana. Evet bak şimdi. Allah aşkına bak sinir krizi geliyor.
Lütfen gitme.
Alırsın.
Bak şimdi atlıyorum, tutuyorum.
Alırsın. Yanındakini tut.
Abi yine
Hayır! Nasıl? Nasıl ben? Bana bir bakar mısın? Her baktığımda bütün sinirlerim yerinden oynuyor. Yemin ediyorum size.
Görüyorsunuz değil mi? Şu an bu görsel gözüküyor değil mi kimin dokunduğunu? Kimin o topa dokunduğunu gösteriyor değil mi bu görsel? Teşekkürler. Bu görsel oldukça yeterli. Bu görsel oldukça yeterli. Çok sağ olun.
Abi yine
Hayır! Nasıl? Nasıl? Ben
Aa nasıl ya?
Nasıl alamadın lan onu?
Nasıl lan?
Ne? Nasıl alamadın lan onu?
Nasıl lan?
Sanki sanki markette istediğim şey alınmamış gibi yani.
Ne?
R ikiye basmayacak mıyız abi? R Bak ağlamam geliyor bak.
Aa!
Kafamı duvarlara vuracağım. Evet. Ama tutmuştum. Orada ben tutmuştum. Siz de gördünüz. Dur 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 da görüyorsunuz. Ben tutmuşum işte. Benim diyor. Gene sinirlendik ya. Peki duvarlara değip koltuğa vurman. <laughs> Biraz sinirliydik o gün. O gün biraz kızmıştık.